Ya dominant teyze ile Tuna o kadar çok ısrar etti ki yani onları kıramadım yani. Yoksa yani gelmezdim. Seni de rahatsız etmezdim ama yani onlara da göstermek istedim. Hani biz kırgın değiliz birbirimize diye. Hani ayrıca da evet kırgın da değilim. Yani ne yapacağım? Çocuk gibi küsecek halim yok herhalde.
Tabii. Yani sen onlar istedi diye geldin ha?
Yani
Anladım.
neyse ben gideyim.
Gitme.
Niye?
Konuşalım.
Konuşalım. Peki konuşalım. Seni dinliyorum.
Neden hemen avukatını gönderdin?
Meltem her şeyi sen istedin.
Tamam da yani çok hızlı oldu. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim.
Ne fark eder canım? Ha hızlı ha yavaş.
Senin bu kadar kolay adapte olacağını da düşünmemiştim. Şaşırdım.
Ben de senin bu kadar çabuk ayrılmak isteyeceğini düşünmemiştim. Ben de ona şaşırdım.
Ya bu benim böyle aniden verdiğim bir karar değil. Ya uzun zamandır üzerine düşünüyordum.
Madem sen uzun süredir üzerinde düşünüyordun, sen bu konuya daha hazırlıklısın. Şaşırmana şaşırdım doğrusu.
İnsan ne kadar düşünürse düşünsün yine de böyle hazırlıklı olamıyor.
Ama artık alışsak iyi olur. Meltem bak. Aramızda kırgınlık falan yok. Yani evet, haklısın. Biz çok farklı insanlarız. Belli ki birbirimizi mutlu edememişiz. Meltem, bizim dostluğumuz bitmez. Ama ilişkimiz bitti.
Sen kendini ne zaman iyi hissedersen çocuklara da o zaman söyleriz.
Birlikte söyleyelim zaten.
Ben kalkayım. İyi geceler.
Hazır mısınız? Tamam.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Kızım önünü kapat ya. Sen niye mont giymiyorsun Orçun? Böyle gidilir mi simidi gibi?
Giymiyor bu. Kapa önünü oğlum.
Ya o kadar soğuk değil.
Bu arada akşam Beşiktaş'tan yönetici gelecek. O yüzden size bir şeyler hazırlayayım ve lütfen sakın geç kalmayın.
Tamam hazırlarız canım.
Orçun Bey buyurun, servisiniz aşağıda sizi bekliyor.
Hadi gidelim Merve.
Merve önünü kapat.
Ya tamam.
Hadi kızım. Hadi güle güle. Ne bu Allah aşkına? E-spor bilmem. Ben anlamadım bir şey.
Ama ne olacak Allah aşkına? Ne olabilir ki yani? Bilgisayarda oyun oynuyorlar ya kendi aralarında bir şeyler yapmışlar da çocuklar.
Yönetici gelecek diyorlar. Ne hazırlayacağım ben ya?
<laughs> Yönetici ne olabilir? Ya bir yaş büyüktür bundan ya bir yaş küçüktür yani. Hazırlarız bir şeyler onlara. Ben yaparım merak etme. Olmazsa bir hamburger söyleriz. Yesin yavrucaklar ya.
Ona bile gerek yok canım. Bir şeyler var zaten evde. Onları çıkartırım.
Tamam ya, çay demlersin olur biter işte yani.
Zaten kafam yerinde değil ya. Şu Meltem'le Haluk'u düşünmekten.
Yani al benden de o kadar vallahi billahi yani. Yani kendi boşanmama da bu kadar üzülmüştüm yani.
Üzülmüştün yani boşanmama.
Yani üzülme anlamında değil yani.
Ne anlamında?
Şey hani şey oluyor ya hani çok çok süzgü gönül.
Neyse. Aa Meltem Hanım.
Aa, günaydın Emineciğim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sen iyi misin? Çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
İyiyim ben de.
Ha Kadriye anne. Ya iyiymiş gibi gözüküyor. Çok iyiyim diyor ama bence çok mutsuz.
İşte nazar diyorum, nazar. Öküzü bile çatlatır.
Öküz mü çatlamış Kadriye anne?
Ay bir sus Hatice Allah aşkına ya.
Hadi kapıyorum ben, kapıyorum. Hadi. Meltem Hanım. Meltem Hanım. Hı. Size kahvaltı hazırlayayım mı?
Ha?
Kahvaltı diyorum, hazırlayayım mı?
Yok, ben kendime meyve salatası yapacağım.
Şimdi yani öyle meyve salatasıyla falan doymazsınız ki.
Aa, niye doymayayım canım? Hem de çok sağlıklı. Sana da yapayım mı biraz?
Yok ya, ben istemem. Sağ olun.
Evet. Çok güzel de bu parça.
Ay yok. Hiç iyi etmedi bu kadın. Hiç.
Çaylar demlendi mi Şükrü? Birazdan müşteriler gelir.
Demlendi abi.
Aslanım benim.
Hadi şu gurme hesabımızı şenlendirelim.
Şenlendirelim Şükrü. Şenlendirmek bizim işimiz. Hazırla kamerayı oğlum.
3, 2, 1, kayıt.
Harika bir kafedeyiz. Yeni açıldı. Çaylar adı gibi efsane. Keklere, böreklere doyamadım. Öyle böyle değil, çok güzel. Hele bir kahvesi var ki, Totti kafede, Roma'da içtim, aynısı. Hele bir çayları var ki, İngiliz çaylarına beş basar. Bu nezih ortam, efsane geri döndü kafeye uğramadan etmeyin.
Anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.